Evet arkadaşlar, ben Yusuft Turhan. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta oynayacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bize savaşı Brawl çıkacak arkadaşlar. Brawl çıkmasına çok az kaldı arkadaşlar. Brawl çıkmasına arkadaşlar. Arkadaşlar benim karakterlerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi hangi karakteri alayım arkadaşlar, yorumlarda yazın. Ama benim en sevdiğim karakter El Primo arkadaşlar. Hem de arkadaşlar bakın, hasar dört çarpı dört yüz iki, doldurma hızı çok hızlı, menzil kısa, hasar dokuz yüz altı, menzil uzun. Arkadaşlar şuna bakın, gördünüz mü ne kadar şey. Ve arkadaşlar bir de beşinci seviye. Yani en çoku bu arkadaşlar. Şimdi hangisini oynayalım arkadaşlar? Şu şu oynayak mı arkadaşlar? Knockout yılan deliği. Evet arkadaşlar, Knockout yılan deliği deliğini oynayalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de civciv var arkadaşlar. Civcivin sesi bu. Bu da bana oyun oynatmıyor arkadaşlar. Oyun oynamaya çalışıyorum ama sağ olsun oynayamıyorum onun sayesinde. Arkadaşlar bakın burada tikenler de var arkadaşlar. Tiken tiken. Arkadaşlar. Civciv bak lütfen gelme bana ya. Arkadaşlar civciv yüzünden tam oynayamayacağım. Arkadaşlar. Gel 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 gel. Hoppa. Lan civciv. Ayağım çıkmasına lan. Bak şimdi üstüme geldi. Lan oğlum bir çık lan bir çık. Sen yüzünden oyuna başlamadım ya. Düşman geldi düşman. Ya şöyle uslu uslu dur. Dur ya. Arkadaşlar Dimod olaydım daha da şey yaptı ya. La yana bu. Arkadaşlar canıma bakın. Ah, İnanılmaz bir şey. Civciv kardeşim bak lütfen. Sen diyorum ki bir de şey arkadaşlar bu neymiş bakalım. Bu ne? Arkadaşlar bakın burada. Arkadaşlar bakın. Burayı biniyorsunuz. Sizi oraya götürüyor. Vay anasını be. Arkadaşlar bunu biz yenmeliyiz. Çünkü birinci bölüm maviler, yani biz, ikinci bölüm kırmızılar. Yani onlar. Kim yenerse savaş onlarındır arkadaşlar. O yüzden bunu biz yenmeliyiz.
Evet arkadaşlar daha civciv gelemiyor dedim. Lafımın üstünde geldi. Aa, hayır hayır ölme ölme ölme. Ölme. Ah. Tamam ama bak civciv kardeşim sen lütfen bana bir şey verme bak çık şuradan. Oyun oynayamıyorum. Teke tek kaldık aman Allah'ım bak civciv teke tek kaldık lan. Bunu ben öldürebilirim. İşte bu. Ben yendim. Herkes adam oynadı. Arkadaşlar benim adım şampiyon ve ben yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. Ama bak civciv. Bak sana rica ediyorum. Lütfen bana bir şeyler yapma. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar en güçlü versus en zayıfla oynayacağız arkadaşlar. Burada en zayıf seviye şu anda Jesse arkadaşlar. Jesse bir seviye. Şimdi de bunu oynayacağız arkadaşlar o bölümü. En şey en güçlü versus en az arkadaşlar oynayacağız arkadaşlar. Şimdi şampiyon Jesse arkadaşlar onu oynayacağız. Bunun seviyesi bir. Çünkü bu daha yeni çıktı. Civciv ayağıma neden giriyorsun lan? Ayağından çıksana bak öleceğim arkadaşım. Lan düşmanlar gelmiş. Allah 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 Allah. Saldırın. Lan, lan civciv. Lan dümdüz gidiyormuşum arkadaşlar. Dümdüz gidiyormuşum görmemişim ya. Adamın üstüne üstüne gittim. Arkadaşlar birinciyi biz yendik. Arkadaşlar bu da iyiymiş. Arkadaşlar sonra civciv tablete dokunuyor arkadaşlar. Bak civciv bak oraya ben basınca ateş ediyor. Ateş ettiğim yere basma civciv, tamam mı? Ateş ettiğim yere basarsan ben ateş edemem, senin kafana basarım. Yani şeyine basarım. Ee, boş ver. Fırat Kaplan yıldız oyuncu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yendik arkadaşlar. Şimdi orta dereceyle oynayacağız arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar tekrar oynamaya diyorlar ama tam basacaktım gitti. Arkadaşlar en güçlü versus en şey arkadaşlar. Versus en şey arkadaşlar anladınız siz. Arkadaşlar en güçlü versus orta derece versus en az arkadaşlar. Orta derece üç yani arkadaşlar. Burada üç üçlü seviyemiz var arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, üç seviye arkadaşlar. Dar bir de Poco var arkadaşlar. Arkadaşlar ben Daryl'i seçeceğim. Bu daha şey arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bunun savunması dört. Ya bunun savunması görünüyor mu arkadaşlar? üç. Saldırı iki. Bunun saldırısı üç. Özellik iki. Bununki de bir, iki, üç, dört.
Süper bir daha. Bu süper. Fıçıyla vurma. O yüzden bunu seçeceğim arkadaşlar. Civ civ kardeşim, beni bir bıraksana. Bunun adı neydi arkadaşlar? Unuttum. Arkadaşlar bir de hep arkadaşlar lan civciv öleceğim lan öleceğim. Arkadaşlar bir de nasıl biliyor musun arkadaşlar, yorumlara yazın. Hangi karakterle oynayayım arkadaşlar? Yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Hangi karakterle oynayayım arkadaşlar? Hangi karakterle oynayacağımı size diyeyim. Lan civciv bak civciv. Bak şimdi internet çekmiyor. Lan öleceğim lan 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 lan. <clears throat> Evet arkadaşlar öldüm. <clears throat> Arkadaşlar bunu biz yenmeliyiz. Ya hak. Ya hak, öldüm arkadaşlar, hadi. Hadi yaparsanız mavi takım. İşte bu be. İşte bu. Yıldız oyuncumuz arkadaşlar. Yıldız oyuncunun adı yok. Evet, isimsiz yıldız oyuncu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Civcivimiz yaramaz ve ben Yusuf Turhan arkadaşlar. Arkadaşlar bir de oynama teklifi verdiler. Ama yapamadık. Evet arkadaşlar, yanımda civcivim yaramaz ve ben Yusuf Turhan arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz ve hangi takı arkadaşlar ve hangi karakteri seçeyim arkadaşlar onu diyeyim ve lütfen kanalıma lütfen kanalıma kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar ve şimdi hoşçakalın.